Evet arkadaşlar, kazanım testinin ikiye geldik ve ilk sorudan devam ediyoruz. Buna göre bu kuru yemiş için elindeki kuru yemiş miktarı kaç kilogramdır? Bir kuru yemişçi elindeki kuru yemişi dörder kiloluk torbalara koyarsa üç torba atmış. üçer kiloluk torbalara koyarsa iki kilo kuru yemiş açıkta kalmış. Ben diyorum ki torbası T dersem dörder kiloluk torbalara dört T oldu miktarım. üç torba açıkta kaldığı için içi boş olacağından dolayı dörder kilo koyduğumdan dolayı eksi on iki kiloda açıkta ürünüm kaldı. <clears throat> Arttı. Daha sonra diyorum ki üçer kilo torba koyarsa da üç T iki kilo kuru yemiş açıkta kaldığı için artı iki oldu burada. Artı iki oldu. Daha sonra T'ler bir tarafa sayıları bir tarafa atarsam T buradan on dört çıktı. T on dört ise ben burada ne yapacaktım? dört T eksi on iki bana toplam kuru yemiş miktarımı veriyor zaten. T yerine on dört edersem dört çarpı on dörtten elli altı eksi on ikiden toplamda kırk dört kilo kuru yemiş miktarı olduğunu bulabiliyorum. Cevabım A şıkkıdır. İkinci örneğimiz, buna göre bu otelde bulunan üç kişilik oda sayısı kaçtır? Bir otelin iki kişilik oda sayısı üç kişilik oda sayısının üç katına altı fazladır. iki kişilik, üç kişilik yazalım hemen. X dersem üç x artı altı oldu burası da. Bu otelin, otelin tüm odaları dolduğunda otelde iki yüz doksan bir kişi bulunuyormuş. O zaman diyorum ki iki kişilik odalarla kişi sayısını çarparsam bu kadar müşteri alıyor. üç kişilik odalarla oda sayısı çarparsam da bu kadar müşteri alıyor. Toplamda iki yüz doksan birmiş. Dağıtırsam altı x artı on iki artı üç x eşittir iki yüz doksan bir. Düzenlediğim zaman buradan ne geldi? on ikiyi karşıya attım. dokuz x eşittir buradan iki yüz doksan bir eksi on iki geldi. Çıkarttığım zaman da buradaki sonucum ne çıktı? dokuz x eşittir iki yüz yetmiş dokuz olarak çıktı. Her iki tarafı dokuza bölersem de x değerim otuz bir oldu. Yani otuz bir tane üç kişilik oda olduğunu bulabiliyorum. Cevabım C şıkkıdır. Üçüncü örneğimiz. Buna göre fiyatı altı yüz T L olan gömlekten kaç adet satılmıştır? Bir mağazada fiyatı altı yüz T L olan birinci model ve fiyatı dört yüz elli T L olan ikinci model olmak üzere iki farklı gömlek bulunmaktadır. Bu mağazada toplam yirmi adet gömlek satılarak on bin iki yüz T L gelir elde edilmiştir. Hemen yazalım. altı yüz T L'lik gömlek, dört yüz elli T L'lik gömlek. altı yüz T L'likten x tane alındıysa toplam yirmi gömlek satıldığı için dört yüz ellilikten de yirmi eksi x tane gömlek satılmıştır. Şimdi satılan adet ve fiyatını çarpıp toplamam lazım iki tarafta da. dört yüz elli çarpı yirmi eksi x'in toplam eşittir on bin iki yüz oldu. Düzenlersem burayı altı yüz x artı dokuz bin eksi dört yüz elli x eşittir on bin iki yüz oldu. altı yüz x'ten dört yüz elli x çıkartırsam yüz elli x kaldı. dokuz bini karşı atarsam da geriye ne kaldı oradan? bin iki yüz kaldı. Buradan sıfırlar gitti. X değerim buradan sekiz çıktı. sekiz ise altı yüz T L'likten sekiz tane, iki yüz ellilikten de on iki tane satıldığını bulabiliyorum.
Bana altı yüzü sorduğu için cevabım D şıkkı oldu. Üçüncü sorum cevabı D şıkkıdır. Evet arkadaşlar, dördüncü sorudayız. Buna göre telin kesilmeden önceki boyu kaç santimdir demiş. Düz bir telin ucundan bir bölü altısı kadar parça kesilmiş. Ve kesildikten sonra telin orta noktası on santim kaymış. Ben telin uzunluğu altı K dedim. Kesilen miktara K oluyor. Yani K'yı nasıl buluyorum burada arkadaşlar? altı K'nın bir bölü altısına bakarsam K kesilen miktar. Benim kuralım neydi? Kesilen miktarın ters yönü kadar ve yarısı kadar orta nokta kayardı. on santim kaymış. K bölü iki on santim ise K buradan yirmi santim. Telin boyu da altı K olduğu için altı çarpı yirmiden de telin tamamı yüz yirmi santim olarak E şıkkı çıkacaktır. Evet, beşinci sorumuzdayız. Buna göre bu eğlencede yapılan tokalaşma sayısı ile hediyeleşme sayısı toplamı kaçtır? on kişi var. Yılbaşı eğlencesinde bu on kişi herkese birbirine hediye verir ve tokalaşıyor. N çarpı n eksi bir bölü iki neydi? Tokalaşma. N çarpı n eksi bir neydi? Hediyeleşme. Bunları toplayacağım. on çarpı dokuz bölü iki artı on çarpı dokuz oldu. doksan artı kırk beşten de sonucum kaç geldi? yüz otuz beş olarak B şıkkı oldu. Cevabım B şıkkıdır. Evet, yedinci sorudayız. Ali'nin merdivenleri çıkıp indikten sonra at, attığı toplam adım sayısı yetmiş olduğuna göre bu merdiven kaç basamaklıdır? Merdiveni ikişer ikişer çıkıp üçer üçer inen Ali'nin çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısı üç bölü iki katıymış. O zaman diyeyim ki ikişer ikişer diyeyim, üçer üçer diyeyim. Üçer üçer attığı adım sayısına ben iki x dersem bunun üç bölü iki katı kadar ikişer ikişer adım atıyor. üç x oldu. Daha sonra diyorum ki attığım adım sayısı kaçmış? yetmişmiş. üç x artı iki x yetmiş ise x buradan kaç oldu? on dört oldu. X on dört ise benim ikişer ikişer çıkarken attığım adım sayısı üç x'te. iki çarpı üç x'ten toplamda altı x'lik bir basamak var ortada. altı çarpı on dört tane toplamda seksen dört tane basamak olduğunu bulabiliyorum. Cevabım D şıkkıdır. Soru sekiz. Üçüncü gün çözdüğü soru sayısı yetmiş iki olduğuna göre üç gün boyunca çözdüğü toplam soru sayısı kaçtır demiş. Kumsal her gün bir önceki gün çözdüğü soru sayısının bir bölü iki katı kadar soru çözmektedir diyor. O zaman yazalım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün oldu değil mi? Ben her seferinde ikiye böleceğim için yüksek bir sayı vereyim. Ben on altı x demek geldi içimden. İlk gün on altı x kadar soru çözsün. İkinci gün bunun bir bölü iki katı kadar arttırarak soru çözüyor. sekiz kadar arttırdığı için burası on altı x artı sekiz x kadar soru çözdü. Yani ikinci gün toplamda yirmi dört x kadar soru çözdü. Daha sonra üçüncü günde yirmi dört x'in bir bölü iki katı kadar arttıracak soru sayısını, yani o artı on iki x kadar arttırırsa toplamda otuz altı x'lik bir soru çözmüş oluyor üçüncü gün. otuz altı x çözdüğü soru sayısı yetmiş iki eşit olduğu için x değerim buradan iki çıkıyor. Bana soruda neyi soruyor? Toplam soru sayısını on altı x, yirmi dört x artı otuz altı x soruyor. Burayı toplarsam yetmiş altı x yaptı. yetmiş altıyı da iki çarpar toplamda yüz elli iki tane üç günde soru çözdüğünü bulabiliyorum. Cevabım B şıkkıdır. Soru dokuz. Son durumda sürahide bulunan su altı nokta altı litre olduğuna göre başlangıçta sürahide bulunan su miktarı kaç litredir demiş. Bir sürahide bulunan suyun iki bölü beşi döküldükten sonra sürahiye kalan suyun üç bölü sekize kadar su ilave edilmiş. Şimdi toplam paydalarım beş ve sekiz olduğu için ben buna kırk M diyeyim su miktarıma. kırk M su miktarı. kırk M su miktarı varsa kırk M su miktarı iki bölü beşi dökülmüş. kırk M çarpı iki bölü beş. on altı M'li su miktarı dökülmüş. kırk M'den on altı M'yi çıkartırsam yirmi dört M su kalmış içinde. Daha sonra kalan suyun üç bölü sekizi kadar su ilave edilmiş. yirmi dört M çarpı üç bölü sekiz oldu. yirmi dört sekize böldüm üç oldu. dokuz M ilave edildi. Yani yirmi dört M su kalmıştı. dokuz M ilave edildiyse otuz üç M'lik bir su var ortada. Ben diyorum ki burada otuz üç M'lik su altı nokta altı litre ise en başta elimde kırk M'lik bir su vardı, kaç litredir diyorum. Orantı yapayım. Burası arttıkça su miktarı artacak. İçler dışlar çarpımı oldu. Düzenlersem ne oldu burada? kırk çarpı altmış altı bölü on eşittir otuz üç çarpı soru işareti oldu. Sıfırlar gitti. otuz üç ile altmış altı sadece iki oldu. Ne oldu? sekiz litre su miktarı varmış en başta. Cevabım C şıkkıdır. Evet, soru ondayız. Buna göre Ayça'nın aldığı burs kaç T L'dir demiş. Ben bir bölü beş, bir bölü sekiz ve bir bölü üç olduğu için payları çarpıyorum. Ayça'nın aldığı burs miktarını yüz yirmi K diyorum. Ayça aldığı bursun bir bölü beşini ulaşıma, bir bölü sekizini kırtasiyeye, bir bölü üçünü de yurda ödüyormuş. yüz yirmi K'nın bir bölü beşini buldum, yirmi dört K. yüz yirmi K'nın bir bölü sekizini buldum, on beş K. yirmi dört K ile on beş K toplarsam otuz dokuz K yaptı. yüz yirmi K'dan otuz dokuz K'yı çıkartırsam kalan miktarım seksen bir K. Ben seksen bir K'nın bir bölü üçünü yurda verirsem yirmi yedi K'lık bir ödeme yapıyorum. seksen bir K'dan da yirmi yedi K çıkartırsam kalan miktarım elli dört K oldu. Yani elli dört K dedim fiyat meblağ yedi yüz yirmi T L. Buradan K değerim kırk bölü üç olarak çıkıyor. Diyorum ki benim zaten başta yazdığım burs miktarı yüz yirmi K'ydı. yüz yirmi çarpı kırk bölü üçe bakarsam yüz yirmi üçe böldüm kırk oldu. kırk çarpı kırktan da aldığım burs miktarı bin altı yüz T L olarak A şıkkı çıktı. Cevabım A şıkkıdır. Evet, on bir sorudayız. Buna göre topun yere ikinci kez değdikten sonra sıçradığı yükseklik kaç metredir demiş bana. Bir top var. Bu topu altmış dört metre yükseklikten bırakıyoruz.
Her değdiğinde bir öncekinin üç bölü dördü kadar sıçrayacakmış zaten. Bir duvar var altmış dört metre. Üstünde bir top var. Topu attım. Top yere değdi. Buradan sıçrayacak altmış dört çarpı üç bölü dört oldu. altmış dört dörde bölersem on altı, üç ile çarparsam burası kaç geldi? kırk sekiz geldi. Daha sonra top bir daha yere değdi. Bana şimdi bunu soruyor. Buradan sıçrarsa kırk sekiz çarpı üç bölü dört oldu. kırk sekiz dörde böldüm on iki, üçe çarptım otuz altı metre olarak buldum. Yani ikinci kez değdikten sonra sıçradığı miktar otuz altı metre olarak çıkacaktır. Cevabım B şıkkıdır. Evet, on iki sorudayız. Buna göre su kabının boş ağırlığı kaç gramdır diye bize sormuş. Tamamı dolu olan su kabının toplam ağırlığı altı yüz gramdır. Bu su kabından içindeki suyun bir bölü sekiz döküldüğünde kabın ağırlığı beş yüz otuz gram olarak kalıyormuş. Ben kabın ağırlığını A dersem, tamamına sekiz K dersem suyun altı yüz gramlık bir ağırlığı oluyor doluyken. Ben sekiz K ağırlığındaki suyun içinden bir bölü sekiz kadar döküyormuşum. Buradan K kadar döktüğüm zaman boş kabın ağırlığı artı yedi K'da kaç yapıyormuş? beş yüz otuz gram. Yani bu farka baktığım zaman bir K yetmiş grama eşitmiş ağırlığı suyun. Suyun ağırlığı sekiz K olduğu için sekiz çarpı yetmişten beş yüz altmış gram suyun ağırlığını buluyorum. Boş kabın ağırlığı artı beş yüz altmış gram eşittir altı yüz gram olduğundan dolayı boş kabın ağırlığı da buradan kırk gram olarak çıkıyor. Cevabı M şıkkıdır.